Merhabalar efendim. Eldivenimizi yapmak için şöyle Kartopu marka. Siz dilediğiniz ipi kullanabilirsiniz. Orada herhangi bir sıkıntı yok. 240 milim. Tabii 100 gram gitmeyecek ama böyle bir ip kullanıyorum. Ve 5 numara 3 milim bir tığ kullanıyorum. 15 adet zincir çekerek arkadaşlar başlıyoruz. Ve 15 adet zincirin sonunda eldivenimizi bilekten örmeye başlayacağız. Daha kalın bir iplik kullanabilirsiniz. 15 adet zincirimizi çektikten sonra her deliğe sık iğne yapıyoruz. Sıranın başına kadar ipimizi çıkartıyoruz, içinden geçiriyoruz. Ve sıramızı bitirdikten sonra bir üst sıraya geçişimizde şurada ilmekleri görüyorsunuz. İlmeklerimize şöyle bir tane zincir çekiyoruz. Ondan sonrasında da ilmeklerin iç kısmına batıyoruz ve yine sık iğne yapmaya devam ediyoruz. Şu şekilde ilmeklerin iç kısmına batıyoruz. Bir sıranın sonuna kadar devam ediyoruz. Ve bir üst sıraya geçtiğimizde de tekrar bir zincir çektik. Yine aynı işleme devam ediyoruz. Yine içte kalan ilmeklerle sıranın sonuna kadar örüyoruz. Sık iğne şeklinde. Örneğimiz gayet kolay. Bilek ölçünüze gelen bölüme kadar bu şekilde iç ilmekleri sık iğne ile döne döne örerek devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi ben bilek ölçüme kadar ördüm. 38 sıra benim ördüm. Eğer bunu kısa almak isterseniz. Kendi bilek ölçünüz daha fazlaysa ya da daha ince ise bilekleriniz, bu sayıyı arttırıp eksiltebiliyorsunuz. Bilek ölçünüze göre sıkıntı yok. Şimdi birleştirme bölümüne geliyoruz. Birleştirme bölümünde ikisini birlikte dıştan birleştiriyoruz. Birleştirirken de burada ilmeğin içinden batırıyoruz. İlk ilmeğin karşısında gelen ilmeğini de batırıyoruz. İçinden çekiyoruz ve bir şunu da alıyoruz hem. Bunu da temizlemiş oluyoruz. Sık iğne yapıyoruz. Yine karşılıklı gelen ilmekleri içine alıp bir adet sık iğne yapıyoruz. Yine karşısından gelen ilmekleri birleştiriyoruz ve sık iğne yapıyoruz. Ve sıranın sonuna kadar bu şekilde birleştiriyoruz. Şimdi eldivenimizin el kısmını oluşturmaya başlıyoruz. Bunun için birleştirdik. Birleştirme yerinden 1, 2, 3 ve 4 adet zincir çekiyoruz. Daha sonrasında üstüne alıyoruz. Şuradaki boşluk kısmına batıyoruz. Yani bir boşluk oluşturuyoruz daha doğrusu. Ve ikili trabzanla çıkartıyoruz. 1, 2 zincir çekiyoruz. Tekrar aynı noktaya 2 tane daha trabzan yapıyoruz. Burada başlangıçtaki bu çektiğimiz zinciri trabzanlardan bir tanesi sayıyoruz. Yani 2 trabzan, arada 2 zincir, tekrar 2 trabzan yapıyoruz. Hiçbir zincir çekmeden şimdi burada yapmamız gereken işlem, şurada bakıyoruz. 1, 2, 2 çizgi aşıyoruz. Üçüncü çizgide yine şuradaki noktaya bakın. Şuradaki noktaya batıyoruz. Burada kendimize bir boşluk oluşturuyoruz. 1, 2. Tekrar üstüne alıyoruz. 1, 2. İkili trabzan oluşturuyoruz. 2 zincir çekiyoruz. Tekrar aynı noktaya batıyoruz. Yine ikili trabzan oluşturuyoruz.
Yine hiçbir zincir çekmiyoruz. 1, 2. 2 tane atlıyoruz. Üçüncüsünde tekrar şu noktanın hemen çizginin yan tarafına batarak yine burada ikili trabzan yapıyoruz. 2 tane. Araya 2 tane zincir çekiyoruz. 1, 2. Yine üstüne alıyoruz. Bir trabzan ve bir trabzan daha. Aynı noktaya. Ve şu şekilde başlangıcı oluşturmuş oluyoruz. Sıranın sonuna kadar böyle devam edelim. Evet, gördüğünüz gibi sıranın sonuna geldik. Burada yapmamız gereken işlem çok basit. İki tane arada şöyle çizgi oluşması gerekiyor. O yüzden bileğinize göre zincir çekerken mutlaka dördün katları şeklinde çekmeye çalışın. Şimdi son zincirimize burada bir dörtlü zincir çekmiştik. Son zincirimizle bu dörtlü zincirin üçüncü noktasına, tepe noktasına batarak bir tane sık iğne yapıyoruz. Daha sonra yanındaki ilmeğe kaydırma yöntemi yapıyoruz. Tekrar buradaki orta noktaya gelmek için bir kaydırma daha yapıyoruz ve geliyoruz. Burada 1, 2, 3 ve 4 zincir çekiyoruz. Bu zinciri birinci trabzan kabul ediyoruz. Buraya tekrar bir ikili trabzan yapıyoruz. Araya 1, 2 zincir çekiyoruz. Tekrar ikili trabzan yapıyoruz. Bundan sonrası çok kolay. Yine ikili trabzan yapıyoruz. Ve ondan sonra yine hiçbir zincir çekmeden diğer yaptığımız motifimizin ortasına ikili trabzan 1, ikili trabzan 2, arada 2 zincir 1, 2, yine ikili trabzan şeklinde yapıyoruz. Bir tane daha. Ve bu şekilde çok gayet basit. Bundan sonrası motifi zaten oluşturduk. Örneği çıkarttık. Bundan sonrası hep bu şekilde devam edecek. Yani tepe noktalarına batarak, aralarda zincir çekmeyerek ikili trabzan, iki zincir, ikili trabzan. Bir tane daha yapayım. Yine zincir çekmeden buraya geçiyoruz. Bir adet ikili trabzan yapıyoruz. Bir tane daha. Arada iki zincir çekiyoruz. 1, 2. Tekrar ikili trabzan ve bir tane daha ikili trabzan. Bu şekilde örnek yukarıya doğru devam ediyor.